Çanakkale Zaferi'ni e, konuştuğumuz, neler olduğunu tekrar hatırladığımız ve Çanakkale Geçilmez dedirttiğimiz ve yeniden söylediğimiz bir zaman dilimi. İstiyoruz ki on sekiz Mart'ı bu haftadan konuşalım, kutlayalım ve öğrenelim ve anlatalım ve çocuklarımıza özellikle yeniden gösterelim.
Evet, Çanakkale Zaferi e, Türkiye'nin kaderini değiştiren en büyük e, savaşlardan bir tanesi oldu. E, çok büyük kayıplı bir savaş oldu ve hala her yıl e, belirli tarihlerde ki Anzaklar gelirler, ülkemizde kutlarlar. on sekiz Mart'ta bizim için en önemli günlerden bir tanesi. E, Çanakkale Geçilmez site my net nokta com adresinde çok güzel bir çalışma var. E, Çanakkale'yi hem Çanakkale ilini tanıyabiliyoruz hem de o günlere geri dönebiliyoruz. İlin genel tanıtımı, tarihi, coğrafi yapısını inceledikten sonra eski e, Çanakkale'nin havadan görünüşüne gelip şurada çok güzel bir çalışma yapılmış. Onu söylemek istiyorum. İşte Çanakkale Deniz Zaferi'nin seksen birinci yıl dönümü kutlamaları burada var. Ne tür etkinlikler yapılacağı aşağı doğru inildikçe görüyorsunuz. Ve e, Çanakkale Geçilmez nokta com'da tam on bir dilde yayın var. Yani İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, Rusça, İspanyolca, Çince, Korece, Japonca, Portekizce olmak ve Türkçe olmak üzere on bir dilde e, bu e, Çanakkale Geçilmez nokta com içeriğini anlatmış durumda.
Çok güzel.
O da çok güzel noktalarından bir tanesi. E, Gökçeada, Bozcaada burayı nasıl ziyaret edebilirler? Coğrafi yapısı, tarihçesi de sayfa içerisinde İngilizce olarak anlatılmış. Aşağı doğru indikçe Çanakkale'yi harita üzerinde ve coğrafi, kültür, turizm yapısı olarak tanıyabiliyorsunuz. Sayfanın içerisinde çok da güzel resimler var. E, resim, haber, bilgiler buradan alabiliyorsunuz. O tarihi, o anı o resimlerle bir daha yaşama şansınız var.
Çok güzel anlattın Ural. Çok teşekkür ediyoruz. Bu müzik de bizi coşturuyor. Evet, Çanakkale Geçilmez demiştik on sekiz Mart'ta, hala diyoruz.
Evet, sitenin içerisinde kendimizi.
Çanakkale Geçilmez. Bunu şimdi farklı şekillerde söylüyoruz. Artık bilginin önüne geçmenin imkanı yok ve biz de bilginin peşindeyiz. Bunu nasıl yapacağız? Elbette bilgi teknolojilerini çok iyi kavrayarak, öğrenerek, mümkünse yazılımda, donanımda, internette çok başarılı olarak, çok başarılı genç